AK Parti Bursa İl Teşkilatı geleneksel hale gelen bayramlaşma programını düzenledi. Naim Süleymanoğlu Spor Kompleksinde gerçekleşen programa AK Parti Bursa İl Başkanı Davutgürkan, AK Parti Bursa Milletvekilleri, AK Parti İlçe Belediye Başkanları, AK Parti Bursa İlçe Başkanları, AK Parti Yerel Yönetimlerden Sorumlu Başkan Yardımcısı Recep Altepe, önceki dönem Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, önceki dönem Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Öncelikle bugünkü bayramlaşma teşriflerini, bayramlaşmaya gelen teşrifleriniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu vesileyle milletimizin ve İslam aleminin Kurban Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Kurban Bayramı'nın ayrılmaz bir parçası olan hac farizasını yerine getirmek üzere kutsal topraklarda bulunan vatandaşlarımızın ibadetlerinin makbul olmasını Rabbimizden niyaz ediyorum.
AK Parti Bursa İl Başkanı Davutgürkan, Cumhuriyet Halk Partili Bursa Büyükşehir Belediyesi'ni eleştirdi.
yetmiş altı günden beri gördüğümüz şu oldu. İdeolojik yaklaşımlarda dayalı işten çıkarmalar mı dersiniz? En yakın akrabalarından başlayarak neopotizm dediğimiz kayırmacılıklar yapmak mı dersiniz? Ne genel başkanlarını takıyorlar, ne dediklerini dinliyorlar. Dün basında da ifade ettik, mecliste de dile getirdik. Seçim vaatlerine gelirken dediler ki, Bursa'daki emeklilere aylık iki bin lira ikramiye vereceğiz. Bugün bayramlaşmada da dile getirmişler, mecliste de söylediler. Bursa'da yedi yüz yirmi bin emekli var, sadece on üç bin kişi bulabilmişler. Onun için söyleyecek fazla bir söz bulamıyoruz. Kriterleri değiştirdik diyorlar ama kendilerini kandırmaktan öteye gidemiyorlar. En son uygulamalar da otopark değnekçiliğini Bursa'da gün yüzüne çıkardılar. Tasarruf tedbirleriyle ulaşım araçlarını, klimalarını kapatarak milletimize eziyet etmeye başladılar.
Düzenlenen programda konuşma yapan Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, vatandaşların bayramını kutladı.
Kurban Bayramı imtihanı güzel bir şekilde veren Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in aslında birer sembolü. İnşallah biz de kendi davamızda bunu hatırlayarak samimiyetle, gayretle çalışmaya devam edeceğimiz, yeniden dirileceğimiz bir gün olsun inşallah.
Bugün gönül coğrafyamızın Türkiye'ye daha çok ihtiyacı olduğunu Gazze ile birlikte çok daha iyi idrak ediyoruz. İnşallah Kurban Bayramı da bizlerin derlenip toparlanmasına, yeniden dirilmesine, güçlenmesine, samimiyetle, gayretle yola devam etmesine vesile olsun.